Manidar geliştiğinin ispatı diye konuştu. Tabii Türkiye'de de yine bazı partilerin Suriye'de YPG'den, PYD'den ya da Beşar Esed rejiminden medet umduğunu, onlara göre planlar yaptığını, onların da boşa düştüğünü aslında Cumhurbaşkanı Erdoğan bu mülakatta vurgulamış oldu. Suriye'de bundan sonra ne olur? Dikkat çekici ifadeleri var. Mesela bundan sonra artık Suriye'de bir yeni yönetim olacak, bir geçiş yönetimi olacak. Sonrasında bir öncelikle anayasa. Evvela bir anayasadan bahsetti Cumhurbaşkanı Erdoğan. Bu anayasayla birlikte Türkiye'nin buradaki yeni Suriye'nin yapılanmasında birçok noktada baş aktör olacağının da ipuçlarını verdi. Nasıl ki bilindiği gibi dedi, Milli İstihbarat Teşkilatı Başkanımızı Suriye'ye gönderdik, Şam'a gönderdik. Dışişleri Bakanımız konunun bütün muhataplarıyla başından itibaren zaten diyalog halinde ifadesini kullandı. Ve bundan sonra da bir devletin ayağa kaldırırken en önemli adımlardan bir tanesi anayasanın inşasıdır dedi. Bu konuda da biz Sayın Colani olmak üzere yeni Suriye yönetiminde yer alan isimlerle iletişimi başlatmış durumdayız ifadesini kullandı. Yani anlıyoruz ki Suriye'de yeni yönetim bir anayasa yapacak ve bu anayasa içinde oradaki aktörler Türkiye ile irtibat halindeler. Türkiye'den verilen ya da Türkiye'nin öncülüğünde hazırlanan bir plan olabilir ya da bazı tavsiyeler olabilir, telkinler olabilir. Bunlara uyulacak bu anayasa çalışmaları sırasında. Bundan sonra yine devletin yapılanması, devlet yapılanması nasıl olmalı? Bu konuda da Suriye'ye yardımcı olacağız dedi. Bizim tecrübelerimiz oraya nasıl aktarılabilir? Yeni bir toplumsal sözleşme çerçevesinde bir devlet nasıl ayağa kaldırılabilir? Bu konuda Suriye yönetimine yardım edeceğiz dedi. Terör örgütü konusunda ise hem DAEŞ olsun, uzantıları olsun, hem de PKK'nın Suriye kolu olsun. Bunlarla ilgili artık mücadelenin hiçbir şekilde durmadan devam edeceğini ve onların artık Suriye topraklarından tamamen temizlenmesinin çok yakın olduğunu söyledi Cumhurbaşkanı Erdoğan.
Tabii bir de mesela bakıyorum Amerika'da şimdi yeni dönem başlayacak.
Evet.
Donald Trump'ın görevi devralmasıyla birlikte yapacağımız görüşmeler de çok önemli ifadesini de kullanmış. Bir yandan da tabii biz Suriye'yi konuşuyoruz. İsrail'in de orada bazı noktaları işgal ettiğini de biliyoruz.
Tabii ki.
Bu konuyla ilgili de fırsattan istifade ederek İsrail'in attığı adımlar çerçevesinde de Cumhurbaşkanı'na bir soru sorulmuş.
Evet.
İsrail'le ilgili açıklamaları ne yönde oldu?
Tabii. Yine İsrail'le ilgili açıklamalarından önce o Donald Trump'la bundan sonraki süreçte, yani yemin ettikten sonra, göreve başladıktan sonra Suriye ile ilgili nasıl adım atacakları, bunlar da tabii Türkiye tarafından yakından takip ediliyor.
Tabii.
Öte taraftan Rusya Suriye'de bir aktördü. Esed rejiminin en de büyük destekçisi olan bir aktördü. Rejimi ayakta tutan bir aktördü. O rejim artık yok. Rusya ne olacak noktasında, bu yeni yönetim ve Rusya ilişkisi nasıl olacak noktasında Cumhurbaşkanı Erdoğan önemli bir ifadede bulundu.
Ruslar Suriye'deki büyükelçilik ve başkonsolosluklarını kapatmayı düşünmediklerini söylüyorlar. Bu da Suriye için bana göre büyük bir zenginliktir. Diplomatik misyonların devamında fayda var. Yani Rusya artık Suriye'de kalacak mı kalmayacak mı? Yani en azından Esed rejiminde olduğu kadar büyük bir aktör olmayacak Rusya. Bu net ve ortada. Askeri olarak oradaki yapılanması ve oradaki rejime olan, rejim üzerindeki olan etkisi, yani Hmeymim üstüne gittiği zaman Putin, Beşar Esed sırada bekliyordu. Yani böyle bir etkisi vardı Rusya'nın orada. Bu etki artık olmayacak. Yeni yönetimde, yeni Suriye yönetimiyle Putin nasıl bir ilişki kuracak? Anlıyoruz ki Cumhurbaşkanı Erdoğan ifadelerinden Ruslar büyükelçiliklerini ve başkonsolosluklarını kapatmamak suretiyle Suriye'deki yeni yönetimde diyalog kurmaya devam edecekler, gayret edecekler. İsrail'le ilgili olan kısımda ise tabii ki İsrail'in Suriye'deki yapılanmasına kesinlikle müsaade edilmeyeceğini ısrarla vurguladı Cumhurbaşkanı Erdoğan. Bunun için uluslararası hukukun da işletileceğine vurgu yaptı.
Şimdi ben böyle biraz sıra sıra ilerliyorum sorulan sorular çerçevesinde ama şimdi D8 zirvesine katıldı Erdoğan ama öncesinde Türkiye'ye gelen çok önemli isimler vardı Amerika'dan, Avrupa'dan. Anladığımız kadarıyla bu ziyaretler de devam edecek, telefon diplomasi de devam edecek.
Evet.
Bu diplomasi trafiğine dair de Cumhurbaşkanı'nın açıklamaları oldu. Türkiye'nin söylemlerine destek verildiğine tanıklık ettik diye bir soru yöneltildi.
Hı hı.
Bununla ilgili Cumhurbaşkanı neler düşünüyor?
Tabii diplomasi trafiği, yani Lübnan Başbakanı da buradaydı. Belki o konuya da o başlık da var.
Tabii.
Onu da konuşuruz belki kısa bir şekilde. Ama ben doğrusu bu konuda olumsuz bir yaklaşım görmedim diyor. Yani bu Suriye diplomasisiyle ilgili bölgesel ve küresel her kriz ve her gelişme diplomasi trafiğimizi arttırıyor ifadesini kullandı. Suriye'nin içerisine değindi. Yani Halep'e, Şam'a, orada yaşananlara biraz değindi yine bu soru çerçevesinde. Bizim Suriye ile 900 kilometreyi aşkın bir sınırımız var. Bütün bu sınır hattında da Esed'e karşı duvarlardan tutun gidiş gelişlere kadar ciddi manada engelleme adımları attık. Şu an itibariyle yeni yönetimin oluşmasıyla inşallah Suriye-Türkiye ilişkilerini çok daha farklı yerlere taşıyacağız diyor. Ve dikkatinizi çeken bir şey vardır diye gazetecilere bir ifadede bulundu. Halep'teki çarşılar, Halep'teki alışveriş yerleri bir anda hareketlendi. Yani Halep orada rejimden temizlendikten sonra oradaki çarşıdaki, pazardaki hareketlilik arttı. Savaştan önce Esed zamanında oraya yaptığım ziyarette diyor Erdoğan. Orada kapalı çarşının aynen bizim kapalı çarşılar gibi hareketli bir yer olduğunu görmüştüm. Yani orada tarih var, ticaret var. Şu anda da o hareket yeniden başladı ve inşallah bu hareket oraya bereketi getirecektir diyor. Tabii Halep Suriye'nin ikinci büyük şehri ve sanayi şehri. Bütün ticaretin döndüğü şehir aslında. Oradaki hareketliliğin hemen kısa sürede başladığına ve arttığına dikkat çekti Cumhurbaşkanı Erdoğan.
Şimdi Amerika'nın seçilmiş başkanı Donald Trump geçtiğimiz günlerde çok çarpıcı açıklamalar yaptı. Hem Cumhurbaşkanı Erdoğan'a hem Türkiye'nin Suriye'deki rolüne, belki de Suriye'nin geleceğine dair önemli açıklamalar yapmıştı. Cumhurbaşkanı için çok zeki bir adam, çok çetin, iyi anlaştığım biri demişti. Suriye'de olacakların anahtarı bundan sonra Türkiye'de ifadesini kullanmıştı. Cumhurbaşkanı acaba Trump'ın bu açıklamalarıyla ilgili ne düşündü?
Doğru söze ne denir?
Dedi. Tespitler yerinde dedi. Trump'ın kendisi hakkında ve Türkiye hakkındaki o sözlerine doğru söze ne denir diye yanıtladı Cumhurbaşkanı Erdoğan. Aramızda herhangi bir sıkıntı gerçekten yok. Şu an itibariyle kendisi seçildiği andan itibaren görüşmelerimizi yaptık. Sayın Trump pragmatik bir siyasetçi. Devir teslimden sonra da yine herhalde biz de ilk tebliğimizi yapar, gündemimizde olan konuları samimiyetle ele almaya başlarız diyor. Türkiye, Türkiye'den büyüktür demiştim geçen gün diyor. Bizim topraklarımızı korumak, ülkemizi kalkındırmak, köklerimize tutunarak ileriye adımlar atmak gibi bir gayemiz var. Bunun yanında dostlarımızın, kardeşlerimizin yanında durma sorumluluğunu omuzlarımızda hissediyoruz diyor.
Şimdi bir yandan da biz Esad rejiminin yıkılmasının ardından oradaki bazı üzücü anlara da tanıklık ettik. Mesela Sednaya hapishanesini öğrendik.
Evet.
Orada kayıp olanlar, hayatını kaybedenler, işkence edilerek öldürülenler vardı. Orada acaba kayıp bir Türk vatandaşı var mı? Bu soru da yöneltilmiş Cumhurbaşkanı'na. Nasıl bir yanıt oldu?
Tabii böyle bir bilgi getirilmedi dedi. AFAD'ın oradaki çalışmalarına vurgu yaptı ve o çalışmaların devam ettiğini, tamam orada bir sonuç çıkmadı ama netice itibariyle 6 kat yerin dibindeki cezaevinin nasıl olduğunu ve burada insanların ne hallere sokulduğunu gördük dedi. Ve bunu seyredemezdik. O yüzden AFAD'ımızı tüm teçhizatıyla, ekipmanlarıyla birlikte Suriye'ye gönderdik. Onlar da görevlerini yaptılar. Oradaki acı tabloyu ve tünelleri gördük. Tünellerin uzunluklarını, onların içler acısı halini gördük. Dünyada Suriye'nin bu halini görüp gereken notu gerekli yerlere vermiştir diye düşünüyorum dedi. Her zulüm gören coğrafyada olduğu gibi Suriye'de de toplu mezarlara rastlanıyor. Belli ki Suriye'de henüz zulüm ve işkence fotoğrafının tamamını görebilmiş değiliz. Bunun için biraz daha zamana ihtiyaç olacak dedi. Çünkü toplu mezarlar daha da artabilir. Mücahit de anlatacaktır onları. Tabii. Şam'dan döndü. Oradaki o toplu mezar durumları, işkencelerin durumları, yani bundan sonra neler çıkabilir orada, bunlarla ilgili de bir şeyler söyleyecektir mutlaka Mücahit. Ve Sednaya fotoğrafıyla ilgili Türkiye'nin Suriye'de ne işi var diyenleri, Suriyelilere kapılarımızı neden açtık diye yabancı düşmanlığı körükleyenleri Esed af ilan etti, Suriyelileri ülkelerine gönderin diye bize akıl verenlerin de inşallah bir nebze olsun utandırmıştır bugün bu orada Sednaya'da ortaya çıkan manzara dedi. Çünkü çok eleştiriler oldu tabii 13 yıldır Türkiye'ye, özellikle Cumhurbaşkanı Erdoğan'a. Bu insanları niye aldınız, niye göndermediniz, işte Esed af ilan etti, niye gitmiyorlar vesaire gibi. Ortadaki manzara işte dedi, niye onları tuttuğumuzu, niye göndermediğimizin, gittikleri an Esed'in onların başlarına neler getirebileceğini gösteriyor şeklinde Cumhurbaşkanı anlattı oradaki acı durumu.
Ki şöyle bir soru da sorulmuş. İyi ki Suriyelilere sahip çıktık, vicdani görevimizi yaptık diyor musunuz şöyle geriye dönüp bir baktığınızda diye de sorulmuş.
Hı hı.
Peki bundan sonra yeni dönemde Türkiye'nin Suriye politikası nasıl olacak? Bir çerçeve de çizmiş anladığımız kadarıyla Erdoğan. Neler söyledi bununla ilgili?
Tabii yani Suriye 30 milyonluk bir ülke dedi Cumhurbaşkanı Erdoğan ve Türkiye'nin sınır en uzun sınırının olduğu ülkelerde 13 yıldır ilişkiler kopuktu. Terör örgütleri geldi, DAEŞ geldi o sınıra, PKK geldi o sınıra ve bizim orayla irtibatımız kesildi. Yani 20-30 dakika mesafedeki Halep'e gidemez olduk. Bundan sonra artık daha da uç noktalarına kadar Suriye'nin tamamına erişebiliyor olacak Türk vatandaşları, Türk halkı. Aynı şekilde Suriyeliler de öyle. Tabii bu önemli bir durum. Yani Enerji Bakanı'na da yine bu konuda talimatlar vereceğini söyledi. Çünkü orada enerji konusunda ciddi bir eksiklik olduğunu vurguladı Cumhurbaşkanı Erdoğan. Yani Suriye'nin altyapısının faaliyete geçmesi, Suriye'nin tam Suriye 13 yıllık bir savaştan çıktı ama son 3-4 yıldır öyle değil mi Mücahit? Hani çok fazla savaş yıkımının olmadığı bir yer. Yani 2016-17 itibariyle de işte Halep'te çok fazla hani büyük sıkıntılar yaşanmamıştı. O ana kadar tabii müthiş bir yıkım oldu. Olağanüstü bir yıkım oldu ama en azından son yıllarda bir şiddetin, çatışmanın, bombardımanın durduğunu görmüştük. Dolayısıyla bir toparlama sürecine zaten kendiliğinden girmişti.
Adı konmamış ateşkes vardı.
Yani şu an için hani bir Gazze yok orada. O anlamda bir avantaj tabii Suriye'nin yeniden toparlanması adına. Geri kalan kısmı da tabii bunun da bir finans boyutu olacak. Birçok ülke tabii bu konuda üzerine düşeni de yapmalı aslında. Cumhurbaşkanı Erdoğan bunu da vurguluyor. İşin siyasi boyutu var, enerji boyutu var, ticaret boyutu var.
Evet.
Buradan da tabii en çok aslında istifade edecek ülkenin Türkiye olduğunu da görüyoruz.
Son o zaman sorum da bu olsun çünkü Türkiye'nin buradaki ekonomik katkıları ne olacak? Uluslararası aktörlerden hangi somut adımlar bekleniyor? Uluslararası toplum yeterince katkı verdi mi? Bundan sonra verir mi sorusu da son bir soru olarak sorulmuş Erdoğan'a.
Hı hı. Tabii kentlerin imarı önemli diyor Cumhurbaşkanı Erdoğan.
Tabii.
Mültecilerin ülkelerine gönüllü dönüşü ve sürdürülebilir bir yaşam kurmaları için barınma meselesini halletmek gerekiyor diyor. Türkiye bunu kısmen yapmıştı bazı bölgeler için. Fırat Kalkanı bölgelerinde bunu yapmıştı ama tabii çok kısmen bir durum bu. Geri kalanının da tamamlanması gerekiyor. Ve Suriye'nin geleceğini Suriye halkının karar vereceği gerçeğini de kimse aklından çıkarmasın demiş. Daha önce konuştuğumuz gibi işte kapsayıcı bir anayasa yapılacak. Bunu tekrar vurguladı. Öte taraftan bu yeni yönetimin özellikle ihtiyacı olan birçok unsur bulunuyor. Bu unsurlar konusunda da onları yalnız bırakmayacağız. DAEŞ ve PKK'la mücadelede onların yalnız kalmaması lazım diyor. Ve yine orada flash bir ifade kullanıyor. Yani MİT Başkanı'nın oraya gittiğini söylemişti. Evet. Dışişleri Bakanımız başından itibaren Suriye ile görüşüyor demişti. Sayın Hakan Fidan'ın da Dışişleri Bakanı Sayın Hakan Fidan'ın da inşallah yakında Suriye'ye, Şam'a gideceğini ve oradaki yapılanmayla ilgili Türkiye'nin katkılarının devam edeceğini söylüyor Erdoğan. Yani Türkiye'nin Suriye'deki yeni yönetimle bütün iletişim kanallarının sonuna kadar açık olduğunu görüyoruz. MİT'le başladı, Dışişleri Bakanlığı'yla devam ediyor. AFAD oradaydı ve yarın öbür gün işte yeni anayasanın ve arkasından orada geçiş hükümetinin kurulması ve o geçiş hükümetinin de meşru bir yönetime dönüşmesi umuluyor. Böyle bir takvim var. Suriyelilerle ilgili de, Suriyelilerin geri dönüşleriyle ilgili de Cumhurbaşkanı Erdoğan o konuyu da dikkatle yakından takip ediyor. Biz bu insanları göndermedik.
CHP ya da diğer muhalif partiler bunları anlayamadılar. Ensar muhacir kavramının ne olduğunu onlar bilmiyorlar. Biz bunu yaptık ve bugün bu insanlar mutlu bir şekilde evlerine gitme fırsatını buldular diyor. Evet diyor, şu an okul dönemindeyiz ama okullar kapandığında yani öğrenci ailesi olanlar, çocuklu ailelerin de birçoğunun yazdan itibaren döneceğini söylüyor. Ama bu dönüşün zorla bir dönüş olmadığını da ısrarla vurguluyor. Kendileri güle oynaya gidiyor bu insanlar. Ve biz 13 yıl boyunca bunlara sahip çıktık. Onlar da kovmadan, yani niye kovmuyorsunuz sözleri hatırlatıldı. Biz onları kovmadık, kovmayacağız da. Onlar kendileri, kendi istekleriyle gitmeye başladılar ve gidecekler ifadesini kullandı.
Ya aslında kitlesel bir geri dönüşü okullar tatile girdikten sonra onurlu, gönüllü bir şekilde bir dönüş olarak nitelemiş Cumhurbaşkanı Erdoğan ki zaten bu uçak yolculuğunda tabii anladığım kadarıyla sadece Suriye özelinde bir soru cevap oldu.
Evet. Evet, çünkü tabii yani bir de Suriye meselesinden sonra, yani 27 Kasım'dan sonra hani Cumhurbaşkanı Erdoğan birçok kez ekranlara çıktı, kameraların karşısına geçti ama hani gazetecilerle toplu bir mülakat ve işte yaklaşık 1,5 saati süren bir mülakat fırsatı da aslında ilk defa yakalanmış oldu.
Çünkü en sıcak başlık bu olduğu için. Doğru, soru cevap olmamıştı.
Doğru. Dolayısıyla tabii ilk kez Cumhurbaşkanı'nı bu anlamda böyle karşımızda görünce Suriye soruları peş peşe geldi. O da içtenlikle bunların tamamına yanıt verdi.
Peki Tadal, size çok teşekkür edeyim. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Suriye ile ilgili bundan sonraki sürece dair neler söyleyeceğini merak ediyorduk. Onları Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın ağzından Haber Global Genel Yayın Yönetmeni Taha Dağlı aracılığıyla almış olduk. Şimdi bir yandan Suriye'de yeni yönetim şekilleniyor diyoruz. Şam'dan ya da farklı noktalardan canlı görüntüleri de ekranlarınıza getiriyoruz. Şimdi Mücahit Topçu da yanımızda. Biraz Mücahit'le de konuşmak <laughs> istiyorum. Çünkü Mücahit Suriye'deydi. Suriye'den sonra Mısır'a geçti. Mısır'da D8 zirvesi vardı. O zirvede ana gündemin Suriye olduğunu biliyoruz. Bir yandan elbette Gazze'de yaşananlar, İsrail'in saldırıları da konuşuldu ama Mücahit, biraz aslında seninle de Suriye'de nelere tanıklık ettin? Onunla başlamak isterim Mısır'dan önce.